Herkese hayırlı günler diliyorum. Bugünkü sohbetimizde kötülük problemini ele alacağız. Daha doğrusu kötülük problemine başlayacağız diyeyim. Çünkü malum uzun asırlardır filozofları, kelamcıları, pek çok düşünürü meşgul etmiş, çözmeye çalıştıkları bir konu. 20 dakikada yarım saatte bitirmemiz, konuyu farklı boyutlarıyla ele almamız çok zor. Bugün bir giriş yapacağız bu konuya. Kötülük ne demek? Teodise diye bir kavram üzerinde duruluyor. Bu ne demek? Bu problem niye kötülük problemi diye bir problem var? Bir konuya giriş yapıp bu konu etrafında nelerin konuşulduğuna değinip inşallah daha sonraki sohbetlerimizde detaylandırmaya çalışacağım bu konuyu. Aslında kötülük dediğimizde hemen hemen hepimizin bildiği bir şey. Yani başta diyelim ki semavi ve arzi afetlere kötülük diyebiliriz. Yani konu altında çalışılan, tartışılan meseleleri burada ben ele alacağım. Hani bunların hepsini kötülük olarak gördüğüm veya mutlak kötülük dediğim için değil. Genelde kötülük problemi altında bu konular tartışılır. Dediğim gibi hani arzi ve semavi afetler dedik. İşte depremler, seller, kasırgalar gibi problemler. İkincisi mesela hayvanlar dünyasında yaşanan o boğuşmalar, çatışmalar, birbirini yemeler. Hani bunlara da bazıları kötülük olarak görürler. Hatta Darwin'in ateist olmasında veya Allah'la ilgili bir takım şüphelere düşmesinde o işte bir takım bazı arıların o kurtları felçli hale getirip yemesini gösterirler. Yani bu nasıl olabilir diyerek daha sonra o kötülük problemini ne takıldığını söylerler Darwin'in. Aynı şekilde hani bizim diyelim ki hayatımız boyunca yaşadığımız hastalıklar, yani kötülük olarak görebiliriz. Hatta yaşlılığı, ihtiyarlamayı, ihtiyarlığın getirdiği sıkıntıları kötülük olarak görebiliriz. İşte nefis aynı şekilde kötülük problemi altında. Niye insanda kötü duygular var? Niye işte hırslarımız var, tamahlarımız var, kıskançlıklarımız var? Veya bazıları şeytanı tartışırlar. Ya şeytanın varlığını kötülük olarak görürler. Ölümü, ölümün bizatihi kendisini kötülük olarak görürler. Veya insanlık aleminde yaşanan işte zulümler, savaşlar, işkenceler, haksızlıklar. Hani bunların hepsine kötülük ki kötülüktür bunlar. Yani kötülük olarak bunlar tartışılır, konuşulur. Ve aklımıza gelebilecek daha başka şeyler. Yani bizim huzurumuzu kaçıran, ağzımızın tadını kaçıran, bizi elem içerisinde bırakan, bize elem veren, bizi bir takım sıkıntı ve meşakkatlere sokan bütün aslında yaşadığımız haller, durumlar hepsine kötülük olarak bakabiliriz. Veya kainatta gözüken bir takım çirkinlikleri, olumsuzlukları yine kötülük olarak görürler. Çok geniştir. Yani Arapçada şer kelimesiyle ifade edilir problem. Hani hayır ve şer kelimeleriyle tartışılır.
Evet, kötülük hani bildiğimiz bir şeydi ama ben biraz daha sonraki konuşacağımız konular net anlaşılsın diye detaya girmek istedim. Evet, kötülük problemi bu dedik. Peki teodise ne demektir? Teodise hani hep kötülük problemiyle ile birlikte, hatta bazıları kötülük problemini teodise olarak isimlendirir ama aslında teodise kötülük problemine getirilen izahlardır. Yani anlamı da zaten ilahi hikmet, ilahi adalet anlamlarına gelir. Yani evet, bu kötülükler var, bu kötülükler var ama niye var? Bu niye sorusuna verilen cevaplardır, yapılan izahlardır teodise. Dolayısıyla tek bir teodise yoktur. Çok farklı teodiseler geliştirmişlerdir. İşte ceza teodisesi gibi, imtihan teodisesi gibi, cezalandırma teodisesi gibi, işte özgür irade teodisesi gibi farklı teodiseler geliştirmişlerdir. Ben bunları tek tek şu teodise, bu teodise şeklinde değil ama daha sonraki sohbetlerde ele alacağım bu konuları, bu izahları. Evet, teodise de bu. Peki kötülük problemi niye bir problem din açısından, Allah açısından? Yani evet, kötülük var. Hani bunu kabul de edebiliriz. Yani bu kötülüğü biz niye bir inanç meselesi haline getiriyoruz? Hatta niye ateistlerin bugün en büyük argümanlarından biri olarak önümüze sunuluyor? Ateistler bunu sürekli dile getiriyorlar, kullanıyorlar ve hatta suistimal ediyorlar. Veya inanan insanlar için bu bir problem mi değil mi? Evet, problem olabiliyor. Niye olabiliyor? Bununla ilgili de şunu söyleyebiliriz. Bu aslında yine çok, yani Platon'a kadar, hatta presokratik dönem filozoflarına kadar götürebiliriz bu problemin yine tartışılmasını. Ama bunu en böyle ne diyelim bir şey formül şekline getiren Epikür'dür. O şöyle bir formülasyon geliştirir. Der ki bunu daha sonra David Hume da benzer bir sözü dile getirecektir. Evet, hani inananlar diyorlar ki bizim inandığımız Allah iyi bir Allah. Yani kullarını affeden, kullarına ihsanda bulunan, iyilikler yapan bir Allah ve aynı zamanda kudreti namütenahi, kudreti sonsuz. Yani her şeye güç yetirebilen bir Allah. O zaman şöyle bir formülasyon geliştirir. Allah ya her şeye güç yetirebildiğine göre kötülükleri kaldırmaya da güç yetirebiliyor ve kaldırmıyor. Veya kötülükleri kaldırmak istiyor ama kaldırmaya güç yetiremiyor. Haşa, eğer kötülükleri kaldırmak istiyor ve kaldıramıyorsa o zaman kudreti sonsuz değil. Her şeye güç yetiremiyor. Bu durumda Allah'ın kudreti sorgulanır hale gelir diyorlar. Ki bu Allah olmaz, Tanrı olmaz. İkinci durumda eğer her şeye güç yetirebiliyor ve kötülükleri de kaldırabiliyor ama iradesiyle bilerek kaldırmıyor, kaldırmamayı seçiyorsa haşa o zaman iyi bir Tanrı olması sorgulanır, iyi değildir ki bu durumda yine Tanrı olmaz diyerek aslında ateistler bu argüman üzerinden daha sonra meseleyi konuşmaya, tartışmaya başlıyorlar.
Evet, bunların daha sonra detaylı olarak üzerinde duracağız. Yani ne anlama geldiğini veya bu tür itirazlara nasıl cevap verilebildiğini üzerinde duracağız. Ama burada en başta aslında şu çelişkiyi dile getirmekte fayda var. Günümüzde bir taraftan deizmin arttığını söylüyoruz ki önceki sohbetlerimizde ele almaya çalışmıştım ana hatlarıyla. Bir taraftan günümüzde nedensellik teorisi savunulurken genelde zorunlu bir nedenselliğe inanılıyor. Hani buna determinizm diyoruz. Ne demek bu? Hani Cenab-ı Hak kainatı yarattıktan sonra onu kendi yasalarıyla baş başa bıraktı. Yani doğadaki bütün olayların, bütün hareketlerin, bütün oluşların, yok oluşların hep tabiattaki bir takım maddi sebeplere dayanıyor bunlar. Maddi sebepler bunlara sebep oluyor. Evet, böyle bir inanış var. Bir taraftan deist bir inanış var dedik. Deist inanış da neydi? Allah kainatı yarattı, kendi haline bıraktı, hiçbir şekilde karışmıyor. Bu hakikaten günümüzde olabildiğine yayılmaya başlandı Müslümanlar arasında. Bir taraftan bu yayılıyor ama bir taraftan da kötülük problemi daha çok konuşuluyor günümüzde. Daha çok tartışılıyor. Aslında burada müthiş bir çelişki var. Müthiş bir çelişki var. Çünkü bizim kötülük probleminden bahsedebilmemiz için şöyle bir Allah'a inanıyor olmamız lazım en başta. Allah evet kainatı yarattı ama yarattıktan sonra hani Kur'an-ı Kerim'deki bir ayet var ya, o her an bir tecelliyle iş başındadır. Her an yaratmasını, tasarruflarını, tecellilerini devam ettirir. Evet, buna inanmamız lazım bizim. Yani Allah'ın kainattaki bütün oluşları, yok oluşları, varoluşları, değişimleri, dönüşümleri Allah'ın yarattığına, Allah'ın yaptığına, fail olarak Allah olduğuna inanmamız lazım ki kötülük problemini konuşabilelim. Yoksa eğer hani doğadaki bugün diyelim ki hayvanlar aleminde, bitkiler aleminde, cansızlar aleminde, işte ne bileyim mikro alemde veya makro alemde, eğer bu alemlerde ki oluşlar, hareketler maddi sebeplerin eliyle oluyorsa ya bizim hani bu olaylarla ilgili Cenab-ı Hak hakkında konuşmamız abes olacaktır. Çünkü yapan Allah değil, fail Allah değil. Niye haşa Allah'ı sorumlu tutuyoruz? Niye Allah'ın iyi olmasını veya güçlü olmasını, kudretini sorguluyoruz, bunları konuşuyoruz? Veya deist bir tanrıya inanan bir insanın kötülük problemini konuşuyor olması kadar tuhaf bir şey olamaz. Bir taraftan diyorsunuz ki Allah kainatı yarattı, kendi haline bıraktı. Yani herhangi bir tırnak içinde kullanayım, müdahalede bulunmuyor. Ama bir taraftan da olan her şeyden Allah'a sorumlu tutuyorsunuz. Bütün olumsuzluklardan, kötülüklerden.
Hatta sadece varlık alemindeki değil, insan iradesinin müdahil olduğu konulardan bile Allah'ı sorumlu tutuyorsunuz. Neyden mesela? İnsanların işlediği zulümlerden, vahşetlerden, işte katliamlardan, ne bileyim işkencelerden, savaşlardan çıkardıkları, bunlardan da Allah'ı sorumlu tutuyorsunuz. Yani burada hani büyük bir çelişki olduğunu iyi anlamamız, iyi düşünmemiz lazım. Dolayısıyla bizim kötülük probleminden konuşuyor olabilmemiz için en başta Kur'an'ın tasvir ettiği Allah'a inanmamız lazım. Evet, Cenab-ı Hak kainatı yaratıp kendi haline bırakmamıştır. Onun sürekli yaratması devam etmektedir. Buna kelamcılar halk-ı cedid derler. Sürekli ve her an yaratma. Her an Allah'ın yaratmasıyla biz hayattayız. Varlık Allah'ın kayyumiyetiyle ayakta duruyor. Kendi başına kendi halinde değil. Yani gezegenleri yörüngelerinde tutan Allah'tır, döndüren Allah'tır. Allah olduğu gibi şöyle tamamlayalım cümleyi. Aynı şekilde elektronları da hücre çekirdeğinin etrafında döndüren Allah'tır. Eğer böyle bir Allah'a inanıyorsak o zaman bu konuyla ilgili bizim bir şeyler konuşmamız, bir şeylerin üzerinde durmamızın bir anlamı olabilir dedikten sonra son olarak bugün şunun da üzerinde durup inşallah bir sonraki derse bırakacağım konunun devamını. Evet, kötülük probleminin aslında cevap vermeye çalışanlar, o teodise dedik ya, izah çalışmalarının hep altında şu vardır. Evet, bir kötülük olarak gördüğümüz bir takım şeyler var bizim kainatta. Bizim canımızı yakan, bize nahoş gelen, gözümüze çirkin gözüken bir takım olaylar var. Bunları acaba yapan, yaratan Allah'ın maksadı ne olabilir? Yani bir gerekçesini bilmezsek biz mutlak olarak kötülük olarak isimlendiremeyiz çünkü. Bir misal vereyim. Ya bir satranç ustasını düşünün. Satranç ustasını düşünün. Bir hamle yapıyor ve yaptığı hamlede veziri veriyor. Hiç satranç bilmeyen bir insan zanneder ki bunun yaptığı hamle kötü bir hamle. Ama onun bir niyeti var belki arkasında. Onun bir sonraki hamlesini, bunun neticesinde ne geleceğini bilmeden siz onu kötülük olarak isimlendiremezsiniz. Belki de o arkasından işte şahmat yapıp oyunu bitirecek. Dolayısıyla yani kötülüklerin bir takım olayları kötülük olarak isimlendirebilmemiz için bizim öncelikle Cenab-ı Hakk'ın onlarla ilgili muradını bilmemiz lazım. Allah'ın hikmetini diyeyim. Aslında teodise o demek demiştik. İlahi hikmet, ilahi adalet bilmemiz gerekir. İzah çalışmaları da onu anlamaya çalışmadır aslında. Yani Allah evet diyelim ki hastalıkları yarattı ama şunun için, evet bir takım çocuklar sakat doğuyor ama şu olabilir, şöyle bir hikmeti olabilir. Evet şeytan diye bir varlık var ama şu olabilir. Bir takım hikmetler, bir takım onlara bağlanan faydalar olduğunu ortaya koymadır aslında teodise. Bunların üzerinde duracağız.
Ama şunu sorgulamamız, hepimizi düşünmemiz lazım. Eğer bu kötülükleri yaratan Allah'sa, fail Allah'sa ki öyle olmadığını düşündüğümüzde bu problemi konuşmanın bir anlamı olmaz demiştik. Acaba biz ilahi hikmeti bütünüyle kavrayabilir miyiz? İlahi adaleti bütünüyle kavrayabilir miyiz? Beşeri bilgi, beşeri malumat ilahi icraatları kuşatabilir mi? İlahi ilmi kuşatabilir mi? Tabii ki de hayır. O takdirde bizim daha dünyadayken kötülük problemini kökten mutlak bir şekilde ila nihaye çözmemiz ve kötülük olarak görülen bütün olaylara rasyonel cevaplar verebilmemiz her zaman mümkün değil. Baştan bunu kabul etmek lazım. Ama bunun mümkün olmaması bizim bu konuda aklı ikna edecek, kalbi tatmin edecek bir takım izahlarımız olmadığı anlamına gelmez. En başta Kur'an ve sünnet bize bu izahları veriyor ve biz biraz o kötülük olarak görülen olaylar üzerinde tefekkür ettiğimizde de pek çok izahlara ulaşabiliyoruz. Nitekim hem filozoflardan mesela İbn Sina bunun üzerinde durmuştur, ne bileyim işte Sufilerden Mevlana, İbn Arabi kötülük probleminin üzerinde durmuştur. Kelamcılar zaten bu konuyu detaylı olarak ele almışlar ve çok farklı izahlar geliştirmişlerdir. İmam Maturidi ve İmam Eş'ari'den itibaren. Daha sonra onların izahlarına inşallah temas edeceğiz. Ama hani en başta bu konu eğer bizim Allah'ın icraatlarını konuşuyorsak ki mülk Allah'ın mülkü, biz Allah'ın mahluklarıyız. Dünya Allah'ın mülkü ve olan biten olayların arkasında da Allah'ın yaratması varsa ve biz bütün bunları tam kuşatıp tam künhüne vakıf olamayacaksak en fazla kendimiz bir takım sınırlı ilmimizle izahlar yapmaya çalışıyoruz. Açıklamalar getirmeye çalışıyoruz. Ama bunların dediğim gibi ila nihaye mutlak söz kesen, bitiren açıklamalar olmayacağını belki en başta kabul etmemiz işimizi biraz daha kolaylaştıracaktır diyerek inşallah bugünkü sohbetimizi burada bitirelim. Bir sonraki sohbette bu konuya devam edeceğiz. Herkese hayırlı günler diliyorum.
Bu Sevdanın Bedeli kitabı, dedelerimizin hüsranla yad ettiği bir rüyanın bugün gerçek olduğunu anlatıyor. Harun Tokak'ın kaleme aldığı bu kitabı okurken bir büyük nehre akan derin ırmaklara şahit olacak ve her bir hikayenin sonunda demek buymuş bu sevdanın bedeli diyeceksiniz.